Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünle beraber Güzel Sofra'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayız ve fark ve farkındaysanız mikrofonum açık, düzelttim çünkü. Evet. Bakın bu benim. Şu an karşıdaki benim. Ha, tabii patilerim. Evet, Arda da var. Evet, şimdi hemen. Arda sen yaz, tamam mı? Ben gireceğim. Evet, giriyor. Gir artık bir zahmet. Girecek misin? Evet, girdi şu an değil. Tam söylüyorum. dokuz L. He, sonra tekrar L. Sonra B N Y. Bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan Arda burada belirecek. Aha geldi. Geldi. Merhaba. Bende de var ki ama ben giymiyorum şu an. Bu karakter özel pençe. Hadi gidelim. Yemekhanemize gidelim. Yemekhane. Aa, nereye uçtun? Bugün ne yapalım? Menemen yapmak isterdim de biberimiz ve domatesimiz yok. Şurada güzel Şurada Burada güzel bir Evet, ben şöyle güzel bir menemen yapabilirdim. Evet, bugün ne yapacak? Ne yapacak? Ne etsek? Ne yapacak? Ne etsek? Şöyle şunları buraya koydum. İki tane tabak koydum. Evet, bugünkü bıçağımız bu olsun. Tırtık. Bıçağımız böyle. Ya bıçağı niye attın? Oğlum bunu bir kere bunu yapalım. Bunu yapalım. Oğlum niye salatalığı kestin? Ye şimdi onu. Heh. Evet. Şimdi pas bugün tavuk yemeği yapacağız. Evet. Evet. Tamam. Şimdi ben de salatamızı yapalım. Ben de salata yapacağım. Şöyle iki tane havuç alacağım. Şu salata tabağı. Ne? Yo oğlum hani yılbaşında şey, yeşiller var ya, bana yeşil verdiler. İki tane de salatalık ver.
Yakma yakma. İki tane yap her tavuğu. Bunu şöyle. Evet şimdi. Arkadaşlar şimdi G C N Burak olacağım. Bıçağımızı alalım. Evet. Ta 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 ta. Koyalım. Koy. Salatalığı. Ben şu an salata, salatalıktan korkmayan bir kediyim artık. Tak. Ve çok güzel oldu. O çok güzel salatalı oldu. Salatamız oldu. Hı. Ala tabak burada. Ya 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 ya. Keserim Arda seni bak keserim. Boş kurt. Pım pım. Ya yapamıyorum ki boş kurt. Kesebiliyor mu? Kesemiyorum. Eskiden kesebiliyordum. Nereden biliyorum diye sorma. Nerede? Yo eskiden kesebiliyorduk. Daha bugün pas, pastırma tavuk yapacağız, bir de pastırma yapacağız. İki tane. Bak iki tane bak. Hepsinden iki tane. Biftek hayır biftek olmayacak. Ya şurada bir güzel bir menemen yapardım ben ya. Hoppa. Omlet. Yumurta yok mu? Omlet yapayım. Hadi hadi. Salatamız burada. Çok sağlıklı bir salata yaptım. Diyet salata. Bu ya da oğlum salatayı diyette yemiyorum. Ben ne, hangi kafadayım ben? Oo kasap bıçağı. Al bu. Hangi kafadayım? Zaten diyettekiler salata yemiyorum neyse. Pastırma tavuktan da iki tane yapsana. Ya boş. Hayır ben bir tane istiyorum. Ben de yiyeceğim. Al pişir şunu. İki tane de pastırma. Ve ben ne yaptım? Sen de yedin. Sen de yedin. Oha gerçekten ya. E sen dedin kendini suçla. Allah Allah. Ben biraz basket oynamaya gidiyorum. Arda yemeği yapsın. Ya Allah. Yani ben basket oynayamıyorum ki gerçekten. Zaten gerçek hayatta oynayamıyorum. Jingle bells. Jingle bells. Hay benim elimin ayarını. Ya.
Ya oha, başka, basket atıyordum. Tamam. Taktiği çözdüm. Nasıl basket atacağımı çözdüm. Oy, smaç bastım. Arda çok güzel bir smaç bastım. Video, videodan izlersin. Evet, bu sefer olmaz. Ya ana patates de mi yapacaksın? Patates de mi yapacaksın? İyi, yine bir smaç. Hoppa hop. Hop. Nerede topumuz nerede? Allah. Yani şaka yaptım. Ya. Ya olmadı. Gel oyna. Uy, smaç bastım. Top gitti. Geleyim mi? Oğlum patates nasıl kaçacak? Tın tın tın. Ay benim elim. Tın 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 tın. Yeee, çok güzel smaçlar başladı. Girmedi. Çok iyi. Alp, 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 Alp. Smaç. Çok iyi oynuyorum lan. Hop hop. Bak. Gerçek dünyayı görüyor. Arkadaşlar burada şu an salonda oynuyorum. Göründü. Ki sakın ekran ekran fotoğrafı alıp da evimi göstermeyin. Göstermeyeceksiniz. Hiç benim evim değil. An annem aldı evi. Ece almadım. Bir şey aldık. Ya ben niye öyle ben şöyle şöyle yapıyorum. Allah. Hoppa. Daha gider daha gider. Ya, top. Hı. Yine bana ne açıldı. Geliyor. Geldim. Oo, yemek. Tom yemek güzel olmuş. Şu şu sen. Sen haşladın mı patatesleri? Tencerenin kapağı açık da ondan merak. Oh, patates kızartması oh.
Hadi gel yemeğe başlayalım. Gömül. Gömül. Salatadan başlayalım. Nom nom nom. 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 Oha oha. Ya yeme hepsini. Ya hepsini yedin ama. Bana da bırak. Bunlar benim. Salata nasıl olmuş? Yanlı, bu arada ben pastırmanın bir tanesini yedim. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter? Kız dedi. Ah, hayır. Dur. Şimdi burada çok iyi bir atık yapacağım. Eh, biz ay, bir ay mı? Eh, P U B G oynadık. Bir de bir de P U B G oynadık oğlum. Dur. Gey. Gey. Arpacık tam on ikiden ya. Aa. Geldim geldim geldim. Yemekte var mı konserve? O var. Zaten mutfakta oluyormuş. Aa. Fırının buraya oturacağım. Ocağın üstüne oturacağım. Ha, oturdum. Ya buna ben gidiyorum ya. Ay Allah. Lan uçuyorum bak. Bak girdi. Geliyorum. Geldim. Tamam. Of gömül. Şu ikisini vereyim. Butu kim yiyecek? Butu ben ben yiyeceğim. Bak bu var ya tavuk. Ama ben bu ikinci olacak. Ee, ya ama sen yedin. Ya ne ikinci olacaktı bu? Aa. Tamam o zaman bunun iki tane ben yiyeceğim. Yo ben iki tane yedim ki. Evet. Ve evet arkadaşlar bir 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 güzel sofra bölümünün daha sonuna gelelim. Umarım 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 videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olup ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay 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 değil mi? Bay bay.